Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bir yazılı haftası daha geldi çattı. E, Fen Bilimleri sınavı, ikinci yazılı sınavı içinde bir hazırlık videosu daha geldi. Hadi bakalım düzgün bir şekilde izleyelim, not alalım. Notlarımızla da yazılı sınavından başarılı olalım. E, şimdi sizlere öncelikle yazılı sınavlarına ulaşabileceğiniz e, bir siteden bahsetmek istiyorum. O siteyi gösterdikten sonra oradan e, yazılılar indirmenizi, oradaki yazılıları çözmenizin faydası olacağını söylemek istiyorum. E, gelin o zaman önce bir şu e, sitemizden bahsedelim. fenusbilim nokta com sitesi. Bu siteyle herhangi bir bağlantım yok. Onu söylemiş olayım. Yani bu site bana ait falan değil. E, ama faydalandığım bir site. Bu siteye giriniz arkadaşlar. Buradan idari evrak kısmına geliyorsunuz. Buradan yazılı örnekleri ve yazılı hazırlık sayfaları var. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra sayfanın açılmasını bekliyorum. Yazılıya hazırlık sayfası. Biraz internetimde problem var sanki. Evet, buraya gel- geldikten sonra şöyle reklamımızı da aşağı indirelim. Burada aşağı doğru indiğimizde yazılıya örnek, yazılı örnek kağıtları ve yazılıya hazırlık e, çalışma kağıtları var. Bu ikisinden de yararlanabilirsiniz. Orijinal yazılılara şuradan yazılı e, sayfasına tıkladığımızda burada beşinci sınıf fen yazılı örnekleri var. Buraya geldiğinizde burada da fen bilimleri ikinci dönem ikinci yazılı sınavları var. Bunlara tıkladık. Buradan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş seçiyoruz. Bunu seçmek zorundayız. E, çünkü bizim müfredatımız değişti biliyorsunuz. Burada bakın bir sürü sınav var. Bir sürü sınav var. Bu sınavları indirin. Ben de bunlardan bir iki tanesini indirdim. Mesela şu, mesela şu. Yine aynı şekilde başka şu burada Oğuz Kayahan hocamız var. Onun bir sürü sınavı var. Burada yedi tane sınav var. Şurada bir sınav var. Yine bunları indirip çözebilirsiniz. Sorularınız olursa da sorabilirsiniz sevgili arkadaşım. Bu sayfadan yararlanabilirsiniz dedim ve hemen benim indirdiğim sınav sorularını çözme vakti geldi. Hemen hızlıca bu soruları çözelim. Aşağıdaki deneylerde el feneri ışığının karşısındaki maddeleri ışığı geçirme durumlarına bakarak el fenerinin önüne konmuş maddelere bir örnek yazınız demiş. Mesela burada hiçbir ışığı geçirmediğine göre sevgili arkadaşım e, burası ne olacak? Burası opak bir madde olacak. Buraya yazacağınız şeylerin opak olması gerekir. Opak mesela ne olabilir? E, karton olabilir. Karton, virgül beton olabilir. Değil mi? Buraya ne yazabilirsiniz mesela? Duvar yazabilirsiniz. Buraya ne yazabilirsiniz? Tahta yazabilirsiniz. Işığı geçirmemiş. Işığın tamamını geçirdiğini gördüğümüze göre buraya bir saydam madde yazmalıyız. Saydam maddede ne olabilir mesela? E, cam olabilir, su olabilir. E, başka ne olabilir mesela? E, hava olabilir. Değil mi? Buraya yazabileceğimiz maddeler. Burada ise yarı saydam ışığın birazını geçirdiğini görüyoruz. O zaman buraya yarı saydam bir madde yazmalıyız. Bakın madde yazın dediğine göre biz buraya madde ekleyeceğiz. Madde yazacağız. Ona göre düşünelim, tamam mı? Madde, yarı saydam deyip geçmeyelim eğer böyle bir soru sorulursa size. O zaman ne diyebilirsin mesela buraya? Tül perde yazabilirsin. Başka ne yazabilirsin? Yağlı kağıt yazabilirsin. Veya buraya sis yazabilirsin. Tamam mı? Senden istenilen bu. Aşağıdaki deneyde topun gölgesinin oluşma sebeplerini yazınız. Bak şimdi burada gölge oluşmasından bahsediyor. Yani gölgeyi büyütmek, küçültmekten bahsetmiyor. Gölge oluşumunun sebeplerinden birincisi sevgili arkadaşım nedir? Işığın doğrusal yayılması. Doğrusal yayılması birinci sebebimiz budur. Yani ışık Cristiano Ronaldo'nun free kick'i gibi böyle top gibi e, falsolu bir şekilde gitseydi o zaman gölge oluşmazdı ama gölge dümdüz gidiyor. Doğrusal yayılıyor. Dolayısıyla e, gölge oluşturuyor. Hemen çizelim şuraya da. Işığı, ışığımızı da çizelim. Işığımızı da şöyle gösterelim. Mesela birinci ışığımız burada. Diğer ışığımız da burada. Şöyle. Tam çizemedik. Görselde de biraz hata olmuş. Ee, bu şekilde doğrusal yayılmasından kaynaklanıyor. Işığın doğrusal yayılması gölgenin oluşumu sebeplerinden birisidir. Diğeri de opak maddenin opak maddenin ışığı ne yapmaması? Geçirmemesi. İkinci sebebimiz de bu. Üçüncü soruya geldik. Şekildeki elektrik devresinde e, sorulan devre elemanının kaç adet olduğunu yazınız. Şunlar lambaydı değil mi? Ampul. bir, iki, üç tane ampulümüz var. Kaç tane pilimiz var? bir, iki, üç tane pilimiz var. Evet, bu şekilde olmalıydı.
Devam edelim. Sıcaklıkları şekildeki gibi olan eşit kütleli sıvılar boş bir kapta karıştırılarak ısıl denge sağlanması beklendiğinde meydana gelen olaylarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bunların nasılmış arkadaşım? Dikkat et, eşit kütleliymiş. Eşit kütleli olduğu zaman karışımın denge sıcaklığını ne yapıyorduk? Ortalama e, hesaplarıyla bulabiliyorduk. Ortalama yapacağız. Yani ikisini toplayıp kaç sıvı varsa oraya böleceğiz. O zaman otuz artı elli bölü iki. Buradan ne gelir? seksen bölü ikiden e, denge sıcaklığımızın kırk santigrat derece olduğunu bulabiliriz. Hangisi ısı verecek? Sıcak olan soğuk olana doğru ısı verir. Hangi sıvı ısı verdi? Buraya B sıvısı yazdık. Hangi sıvı ısı alır? O zaman A sıvısı ısı alır. Karışımın denge sıcaklığını az evvel bulmuştuk. Ortalama değer. Zaten burada ikisinin arasında bir sıcaklık olması gerekiyordu. otuz ile kırk arasında. Ahmet'in yaptığı kardan adamın havaların ısınmasıyla aldığı son görünüm şekilde verilmiştir. Ne yapmış bu kardan adam? Erimiş. Bu durumla ilgili soruları yanıtlayınız. Gerçekleşen hal değişiminin adı nedir sevgili arkadaşım? Erime olayıdır. Arım, erim, erime olayı. Bu hal değişimine şekildekinden başka bir örnek veriniz. Mesela nedir? Dondurmanın erimesi. Başka? Mumun erimesi. Bunu söyleyebiliriz. Şule elindeki metal kepçe ile kaynamakta olan çorbayı karıştırdığında bir süre sonra kepçeyi tutan elinin yandığını söylemiştir. Verilen durumları değerlendirerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şule'nin elinin yanmasının nedeni nedir? Metal kepçe nedir sevgili arkadaşım? Isı iletkeni olduğu için ee, çorba mı demişti, yemek mi dedi? Çorba dedi değil mi? Heh. Çorbanın Çorbanın ısısı iletilmiştir. Böyle diyebiliriz. İki. Şule'nin elinin yanmadan kaynamakta olan çorbayı karıştırabilmesi için ne tavsiye edersiniz? Bir kere ne diyebilirsin? Isı yalıtkanı, ısı yalıtkanı bir e, kepçe, kepçe kullanabilir. Kötü yazdım birazcık. E, ne olabilir mesela bu sevgili arkadaşım? Tahta kaşık olabilir. Virgül, e, plastik bir kaşık olabilir. Başka ne yapabilirsin? E, bir bez yardımı ile kepçeyi tutabilir. Bu da bir seçenektir. Yedinci soruya geldik. Aşağıdaki elektrik devresinde sembolü bulunmayan devre elemanlarının numaralarını yazınız. Şimdi sevgili arkadaşım ampulün e, sembolü var mıydı? Vardı. Şöyleydi hatırlarsan. E, bu kapalı anahtar. Kapalı anahtarın var mıydı? Vardı. O da böyleydi. Biraz kalem değiştirelim. Şöyle bir mavi seçelim. Bu kablo üç numara. üç numaranın da var. Bu da düz bir çizgi şeklinde çiziliyordu. Bir pil dört numara. Bunu nasıl böyle büyük çubuk, küçük çubuk, büyük çubuğ artı küçük çubuğa eksi şeklinde yapabiliyorduk. beş numaraya dikkat edersen bu bir pil yatağıdır. Pil yatağının e, sembolü yoktur. Bulunmayanları soruyor bize. Dikkat edelim. Bu okumaları düzgün okuyalım. Bulunmayanları soruyor. O zaman nedir? beş numarayı seçebilirim. Başka? Bir de altı numara. altı numarada duy. O zaman beş ile altının sembolleri yoktur diyebiliriz. sekizinci soruya geldik. Şekildeki elektrik devresinin şemasını aşağıdaki boşluğa çizelim. Bir tane lambamız, bir tane kapalı anahtarımız, bir tane de pilimiz var. Hemen çizelim. Bir tane lambayı çizdik. Bu şekilde çiziyoruz. Lütfen buraya şekil, e, sembol yerine şekil çizmeyiniz. Kapalı bir anahtar çiziyorum. Bu şekilde. Buraya bir tane pil çiziyorum. Pilimizin eksi kutbu sağ tarafa bakıyor. Ona dikkat edelim. Sonra sol tarafta artımız var. Küçük çubuğumuz, büyük çubuğumuz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İşte devremiz tamamlandı. Bir öğrenci şemasını şekildeki gibi kurduğu deney, devrelerle deney yapmak istemektedir. Kurduğu deney düzeneklerine bakarak öğrencinin deneyinde iler, e, belirlediği değişkenleri yazınız. Bakın arkadaşlar, burada şunu söylemek istiyorum size. Ee, şöyle yapalım. Bakın devrede farklı olan şey neyse o bizim bağımsız değişkenimizdir. Ondan etkilenen şey neyse de o da bağımlı değişkenimizdir. Ve ben sana söylemiştim, elektrik devrelerinde bağımlı değişken lamba parlaklığı, ampul parlaklığı diyebilirsin. Tamam mı sevgili arkadaşım? O zaman gel bakalım bunları bir yazalım.
Buraya ne yazacağız? Bakalım. Şöyle bir gözlemliyorum, gözlemliyorum. Baktığımda lambaların sayılarının farklı olduğunu görüyorum. O zaman bunu bağımsız değişkene yazıyorum. Ampul sayısı. Bağımlı değişkende e, ampul sayısı fazla olduğu için burada bunlar daha sönük yanacaklar. O zaman bağımlı değişkene de bunu yazacağız. Ampul parlaklığı. Bunu yazdık. Kontrol edilen değişken her ikisinde de aynı olan değişken hangisi ise onu yazacağız. Her ikisinde de aynı olan ne var mesela? Pil sayısı. Başka? Kablo uzunluğu. Başka? Hocam her ikisinde de birer tane anahtar kullanılmıştır. Onu da yazabilirsin. O da olabilir. Şekildeki tabloda ki geri dönüştürülebilen atıkların bulunduğu kutucukları X ile işaretleyiniz. Bunlar bu sınavımızda yok ama yine de çözmüş olalım. Bozulmuş sütün e, bir geri dönüşümü yoktur. Kuru yemiş kabuklarının da geriye dönüşümü yoktur. Elektrik süpürgesinde biriken ev tozlarının da yoktur. Ama metal atıkların vardır, pillerin vardır, cam atıkların geri dönüşümü vardır. Bunu da söyleyelim. Aşağıdaki tabloda ısı ve sıcaklık kavramlarını içeren bazı cümleler verilmiştir. Verilenler, verilen bu bilgilerin ısı ya da sıcaklığa ait olduğunu karşısındaki boşluğa yazınız. Fazla olandan az olana geçer. Geçen şey nedir sevgili arkadaşım? Isıdır. Enerji çeşididir. Isıdır. Birimi derece Celsius'tur. Tabii ki nedir bu? Sıcaklıktır. Enerji değildir. Tabii ki nedir? Sıcaklıktır. Isı bir enerji türü çünkü. Kalorimetre kabıyla ölçülen ısıydı. Ölçülür değil de buna ne, ne yazmalıydık? Hesaplanır yazmalıydık. Daha güzel olur. Maddeler arasında alınıp verilmeyen nedir? Sıcaklıktır. Çünkü alınıp verilen ısıdır. Birimi kalori veya jüldür. Nedir bu yine? Isıdır diyebiliriz. Birimi budur. İçerisinde e, farklı miktarlarda otuz derece santigratta zeytinyağı bulunan özdeş G L M kaplarına kaplardaki son sıcaklık altmış santigrat derece olana kadar sıcaklığı yüz santigrat derece olan zeytinyağı ekleniyor. Ne demişti? otuz santigrat derece. E, bunların hepsinde otuz santigrat derecelik zeytinyağı bulunuyormuş. Ve e, kaplardaki son sıcaklık altmış santigrat derece olana kadar sıcaklığı yüz santigrat derece olan zeytinyağı ekleniyormuş burada. Bunların üstüne ekleniyormuş. Şimdi e, bunları otuza çıkartmak istiyorum. O zaman e, hızlıca otuza, otuzdan altmışa çıkmasını sağlayabileceğimiz, daha doğrusu evet yani altmışa çıkartabilmek için e, buna daha az miktarda koysam hemen altmışa çıkar. Buna biraz daha fazla koymalıyım. Buna daha da fazla koymalıyım çünkü e, otuz santigrat derecede daha fazla, daha soğuk ve daha fazla zeytinyağı var. En çok zeytinyağı eklenmesi gereken kap hangisi o zaman? M'dir. Çünkü burada çok e, soğuk ve çok fazla miktarda zeytinyağı var. Onu altmışa çıkartmak için bir o kadar daha e, hatta daha fazla e, zeytinyağı eklemeliyiz. En az eklememiz gereken de miktarı en az olan K'dir. Hemencecik ulaşacaktır. Bunları ısı yalıtkanı ve ısı iletkeni şeklinde ayıracağız. Kuşların tüylerinin kabarması ısı yalıtkanı sağlar, yalıtımı sağlar. Böylece e, onları soğuktan korur. Ütünün alt kısmının metalden yapılması ısı iletkenidir. Var olan ısıyı metalle beraber kumaşa aktarıyor. Binaların dışı üzerine mantolama yapılması ısı yalıtımıyla ilgili bir durum. Isıyı iletmemesi lazım ki e, hem yazın hem de kışın rahat edelim. Kutup ayılarının derilerinin altında yağ biriktirmesi ısı yalıtımıyla ilgili bir durum. Kalorifer peteklerinin metalden yapılması ısı iletkeniyle ilgili bir durum. Tavaların sapının plastikten yapılması da ısı yalıtımıyla ilgili ki elimizi yakmasın. Kalorifer peteklerinin metalden yapılması da ısıyı iyi iletmesiyle ilgili bir durum. Bir öğrenci özdeş ampuller, piller ve kablolardan oluşan üç farklı elektrik devresi hazırlıyor. Devrede ampul sayısı arttıkça parlaklığın nasıl değiştiği ile ilgili deney yapıyor. Gözlemleri sonucunda aşağıdaki grafiği çiziyor. Bak. Neyi yapacakmış? Ampul sayısını arttıracakmış. Ampul sayısını arttırıp işte bu şekilde bir grafik elde edecekmiş. En az e, ampul sayısı üç, parlaklığı az. Ampul sayısını üçüncü devrede üç yapacağız. E, ikinci devrede iki yapacağız. Birinci devrede de bir yapacağız. Tamam mı? Hemen çizelim. Bunu da siyahla çizelim. Buraya bir tane, birinci devrede bir tane lamba çizeceğim. Çizdim. Evet. Burada e, anahtar çizmemize gerek yok. Anahtar çünkü pilin yanması, e, daha doğrusu lambanın yanmasıyla ilgili bir e, görevi yok. E, yani enerji vermiyor, onu demek istiyorum. Buraya iki tane lamba çizdik.
Devam ediyorum. İşte bu şekilde. Buraya ise üç tane lamba çiziyoruz. Bunlar seri bağlı. Birbirlerine seri şekilde bağlanmışlar. Buraya yine bir tane pil koydum. Gördüğümüz üzere en parlak yanan birinci lambamız olacak. En az parlak yanan da üçüncü devremizdekiler olacak. Evet, yine aynı şekilde iki elektrik devresi verilmiş ve bağımsız değişken burada farklı olan şey neyse odur. Mesela devremize bakıyorum, iki lambamız var. Bir pil, iki pilimiz var. Farklı olan şey ne? Pil. O zaman bağımsız değişkene ne yazacağız? Pil sayısı yazacağız. Pil sayısı daha büyük olduğu için şunlar daha parlak yanacak. O zaman buraya ampul parlaklığı yazacağız. İkisinde aynı olan özelliği de kontrol edilen değişkene yazacağız. Bakıyorum lamba sayıları, ampul sayıları aynı. Ampul sayısını yazdık. Bir de ne yazabiliriz? Kablo, kablo uzunluğu. Bunu yazdık. Devam ediyoruz. Son yazılımıza geldik. Buna göre malzemelerden hangilerini aynı anda kullanacak amacına uygun deney düzeni kurabilirler? Ne yapacaklarmış? Tam gölge oluşumunu gözlemlemek istiyor. Bu arada bu da bizim yazılımızda yok. Yazılı konumuz ısıla, ısı konusuyla başlıyor hatırlarsan. Işıkla ilgili bir konumuz yok bizim seçtiğimiz senaryoda. Öğretmen öğrencilerden aşağıdaki verilen malzemeleri kullanarak yukarıdaki verilen e, amaca uygun bilimsel gözlem yapabilecekleri deney düzeni kurmalarını istiyor. O zaman ne kullanacağız? Bir kere el feneri kullanmalıyız. Başka ne kullanmalıyız? Beyaz bir ekran kullanalım ki gölge ona düşsün. Beyaz ekran. Başka bir cam küre mi kullanalım? Yok, cam küre kullanırsak için, içinden ışık geçmiş olur. Ee, bir siyah karton kullanabiliriz. Onun arkasına ışık geçmeyecek. Bir de silgi kullanabiliriz. Silgi veya siyah karton. Bunu opak madde için kullandık bunları. Burası gölge düşmesi için kullandık. Gölge düşmesi için. Bu da ışık kaynağı. Işık kaynağı amacıyla kullandık. İkinci soruya geçtik. Akşam güneşi yavaşça batarken Elif camın önüne durmuş dışarıyı izliyordu. Perdeleri hiç takmamaları, takmadıkları günlerde karşı apartmandaki komşularla göz göze gelmek neredeyse sıradan bir şey olmuştu. Evin içi adeta sokaktaki bir vitrin gibiydi. Sonunda bir gün annesi incecik tül perdesi astı pencereye. O günden sonra içerisi biraz daha gizemli bir hal aldı. Ama Elif yine de dışarıdaki ağaçların salınımını izleyebiliyordu. Ne zaman ki kalın kadife perdeler çekildi, dışarıdaki e, dışarının sesleri bile sanki azaldı. Artık o pencere bir duvar kadar kapalı ve sessizdi. Verilen metindeki ışığı geçirme durumlarında cam nasıl bir e, etkisi vardı? Saydam bir etkisi vardı. Tül yarı saydam ve kadife perde ise opak ya da saydam olmayan cisim diyebiliriz. elli santigrat derecede su vardır A kabının içerisinde. A kabındaki suyun yarısını B kabına, yarısını ise C kabına koyuyor. Tamam. Bu durumda aşağıdaki e, durumlar gözlemleniyor. Buna göre B ve C kaplarındaki suların ilk sıcaklıkları kaç derece olabilir? Şimdi e, B kabındaki suyun sıcaklığı artıyorsa o zaman burasınınki ne olmalı? elliden az bir sıcaklık olmalı. Çünkü mesela burası diyelim ki otuz derece olsun. elliyi koyduğunda sıcaklık artıyormuş. C'deki suyun sıcaklığı ise azalıyorsa demek ki bu da elliden ne olmalı? Çok olmalı. Kaç olsun mesela? altmış beş derece olsun. Buna sen karar verebilirsin. İstediğini söyle. B ve C kaplarındaki suların sıcaklığı kaç derece olabilir? O zaman buraya yazalım. B ok çektim. otuz santigrat derece olabilir. C ok çektim. altmış beş santigrat derece olabilir dedik. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki tabloda günlük yaşamda bazı olaylar verilmiştir. Bu olaylarla ilgili tabloyu doldurunuz. Tamam. Hemen şöyle şu kalemimizi bu sefer de pembiş pembiş devam edelim. Ele dökülen ka- kolonyanın gözden kaybolması, bu bir buharlaşma olayı. Ha, şuraya yazacağız. Buharlaşma. Buharlaşma ısı alarak mı gerçekleşti? Isı vererek mi? Biliyorsun neydi şarkımızın ismi? Elif Burak'ı seviyor, ona ısı alıyor. Ya da Ebru Burak'ı seviyor, ona ısı alıyor.
Çocuklar bile biliyor, Ebru Burak'ı seviyor, Ebru Burak'ı seviyor, ona ısı alıyor demiştik, şarkımız bu şekildeydi. O zaman buraya ne diyelim? Isı alır. E buharlaşma o zaman ne diyeceğiz? Isı alarak gerçekleşir. Tanecikler arası boşluk nasıl değişti? Gaz hali geçtiği için boşluk ne yaptı? Arttı. Devam ettik. Naftalin bir süre sonra gözden kaybolması, bu bir süblimleşme olayı. S'den hatırla. Elif Ebru Burak'ı seviyor ve ne yapıyor? Isı alarak gerçekleşiyor. Yine gaz hali geçtiği için, sıvı, katı halden doğrudan gaz hali geçtiği için boşluk ne oldu? Arttı. Devam ediyoruz. Soğuk havalarda arabaların üzerinde buz kristallerinin oluşması, bu bir kırağılaşma olayı. Kırağılaşma ne demiştik bununla ilgili de? Dayak ısı verir. E buraya da ısı vererek gerçekleşir. E burada gaz halden katı hale geçme olduğu için boşluk ne olacak sevgili arkadaşım? Azalacak. Kışın göllerin buz tutması, bu bir donma olayı. Donma olayı. Donma olayı nedir? Sıvı halden katı hale geçmektir. E donma D. Donma o zaman ne olur? Isı vererek boşluk ne olacak? Katı hale geçtiği için azalacak. Bunu da yazdık. Şimdi burada ısı iletkenin ısı yalıtkanı şeklinde kulplar ne olacak? Isı yalıtkanı. E, tencerenin metal kısmı ise ısı iletkenidir. E, bu bir tahta kaşık, ısı yalıtkanıdır. Devam ettiğimizde radyatörlerin metal kısmından bahsediyor. Isı iletkenidir. Metal kısmı, ütünün metal kısmından bahsediyor. Isı iletkenidir. Burada plastik kısmından bahsediyor. Isı yalıtkanıdır. Altıncı soruya geldik. Bunun e, sembollerini kullanarak devrenin şemasını çizeceğiz. Devre şemasını çizelim. Az evvel çizdiğimizin benzeri yine çizelim. Yukarıda bir pilimiz var. E, büyük çubuğumuz artıdan başlıyor. Şu şekilde gelsin, gelsin. Burada kapalı bir anahtarımız var. Kapalı anahtarımızı çizdik. Burada bir tane lambamız var. Bunu çizdik. Ampulümüz var. Eksi küçük çubukla çizdik. Burayı bu şekilde tamamlıyoruz. İşte bu kadar. Aşağıdaki tabloda görevleri verilen devre elemanlarının isimlerini ve sembollerini tabloda gösteriniz. Devreye elektrik enerjisi sağlar dediğimize göre bu nedir? Bir pildir. Sembolü ise nasıldı? Büyük çubuk, küçük çubuk. Büyük çubuğumuz artı küçük çubuğumuz eksi. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Bu da bir nedir? Ampuldür. Ampulü de nasıl çiziyoruz? Bir yuvarlak içerisine çarpı koyuyoruz. sekizinci sorudayız. Bir öğrenci aşağıdaki şemaları verilen elektrik devrelerini kurarak ampul parlaklığını gözlemliyor. Bu elektrik devresindeki ampul parlaklığını gözlemleyerek test edebileceği hipotezi aşağıdakilerden aşağıya yazınız. Şimdi bakıyorum, lamba parlaklığını gözlemlemek istiyormuş. Neyi değiştirdi? Ampul sayısını. O zaman hipotezi yazıyorum. Ampul sayısı artarsa, ki arttı, ee, ne olur? Ampul parlaklığı parlaklığı ne yapar? Azalır. Bu bizim hipotezimiz. Sonra bunu ne yapacağız? Test edeceğiz deneyimizdeki. Mesela bu deneydeki bağımsız değişken nedir? Ampul sayısıdır. Bağımlı değişken nedir? Ampul parlaklığıdır. Sabit tutulan değişken nedir? Ya da kontrol edilen değişken pil sayısıdır ikisinde. Yine sınavımızda çıkmayacak ama yine bakalım. Ee, atık maddelerle ilgili soruyu cevaplayınız. Ee, tabloyu cevaplayınız. Hayır demiş. <laughs> Yani burada zaten cevapları vermiş gibi ama bakalım yine. Yani burada bir şey şey gibi. Sebze atıkları hayır, zaten cevapları vermiş. Bir sorun yok. O zaman tamamdır sevgili arkadaşım. Ee, bence e, bu çalışma bile sizin bayağı işinize yarayacak. Sınavda çıkacak sorularla ilgili evsel atıkları zaten sormayacağımızı söylemiştik. Senaryomuzda yok bu. Ee, öyleyse hepinize başarılar diliyorum sevgili arkadaşım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.